Al bak.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz önce de buradaydık oğlum. <laughs>
Bana geçiyor.
Evet, oyuna geç bakalım. Yusuf ısrar etti ve ikinci video.
Nasıl geçiliyordu baba? Nasıl geçiyordu baba?
Şurada atla diyor bak. Geçsene oğlum şuradan.
Orada hasat bir şey oluyordu. Yine.
Evet, ikinci.
Baba bak.
Aa, üzerine düşmüşüz.
Bak. Bizim şeyde bu.
Başka bir şey varsa al.
Baba bak öldü. Ya yazık ya.
Canlı yayında mıyız? Evet, canlı yayındayız. Tamam.
O arkamızdan bir şey gelmiyor mu? Baba mı? Ha bak. Tamam. He.
Evet, burada da sesimiz normal. Devam ediyoruz. Bu ikincisi daha ürkütücüymüş.
Ben biraz oynadım ama geçemediğim yerler oldu. Baba sen ezberle tam geçemediğin yere. Bir tane yer var, ezberlemen gerekiyor orada. Sesini açayım mı?
Nasıl yani?
Şöyle canavar. Baba bak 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 baba.
Aa, mavi canavar.
Bak o bizi kovalayacak. Adam. Bak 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 bak. O da bak bakıyor.
Gördüm oğlum, gördüm.
Abi gözler fırla fırla.
Tamam lan, <laughs> tamam, Allah Allah. Yürü ilerle. Oğlum niye gidiyorsun tekrardan yanına?
Allah. Baba ben bunu oynadım. Yalan söylemeyin.
E tamam, oynadıysan sıkıntı yok.
Hey, you there. I can see you on the cameras.
Öyle
I am so happy to see you.
Tamam biliyorum.
And I need your help with something. Wait, can you even hear me?
Baştan geç.
Hello? Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera.
Merhaba. Saygılarla. Canavar falan gelmez değil mi?
Hı?
Canavar falan gelmez.
Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun oğlum?
Hayır, yapmam gerek.
Hmm. Ha, kameranın yönünü mü değiştirdin?
Oh, thank God. I'm so glad you're here.
Hayır.
I thought this was the end.
El sallamam gerek.
I was looking around and walked into the security room. Then the door closed behind me and I've been stuck inside since.
Hatırlamıyorum bu herhalde.
It needs a light blue key card to open, but I don't have one.
Baba aşın dediğin operatörmüş,
Ailenle buluştu.
I know why you're here and I can help you,
operatör.
Hmm.
but you've got to get me out of here.
Zumbozor. Bak
Ha şu bam bam bu mu?
If I recall correctly, only maintenance workers have the light blue key
az önce bak bize baktı bu.
He.
card. So you're gonna have to go down to the
Bak salyangoz.
Devam et bakalım.
maintenance room and look there.
Bak bütün karakterler değil.
The door there is probably locked as well, and I can't open it
Bir tane de daha gelecek.
Yusuf bir dakika şeye bakabilir miyim?
from here, but I do have control over the break room door.
Şu alt yazının Türkçesi var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Here, I open it for you. See if you
Vardır babacığım belki de.
Tamam.
can find anything useful in there.
Ay pardon, yanlış yerden yapıyoruz.
Evet.
Bir saniye açık olsun bu arada.
Hani? Yok.
Evet, alt yazı. Evet. Şey yok. At devam et. Bir kişi bizi izliyormuş. Yorum falan yap.
Yandık, ne yapacağımı hatırlamıyorum. He, hatırladım. Bak az önceki yer. Bak az önce bak ucunu işleyeceğim.
Hı. Hı. Evet.
Ben de ne diyeyim? Aha drone kalkmış. Şuraya git. Baba ben bak baba. Bak ben ezberledim bak. Bu bak sırası ben biliyorum.
Hı.
Bak sırası yapacağız. He, direkt slap slap değil.
He, anladım.
Oh, the good old drones.
Ben sırayı ezberledim.
I lost mine a couple of weeks ago. Maintenance workers use them for all sorts of things, like reaching high places and grabbing things that fell into the abyss, and sometimes even comfort.
Ondan sonra buraya. Buraya bak bak bak.
It's good that you have one.
Yanlış yaptığımı hatırlıyorum.
Oğlum sen sıralamayı söyle bana, ben de hatırlatayım sana.
It might assist you a little. Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room.
2 kırmızı,
I'm unsure if I can be of much help, but wave at the cameras if you need my insight.
3 gri, 4 mavi, 5 mavi. Oldu mu? 6 mavi, Kahverengi 7.
Bitti.
8. Ha, bir sefer de hallettin.
Çünkü ben...
Sıralamayı biliyor musun yani?
Evet, satılıyor. Aha, ne var?
Kart.
Yeşil. Baba işte ben.
Drone'u da al, çekici de al.
Alacağım zaten.
Bence.
Sweet!
Çekici alamıyorum baba.
Now let's go down to the maintenance room.
Niye?
Alamıyorum.
Remember, you're looking for a light blue key card.
Ha, var diye mi?
Aha.
Good luck and thank you.
Baba bence ileriki oyunları daha öyle heyecanlıdır bence.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Şu canavar nerede geliyor? Drone nerede Yusuf? Ha orada. Hadi geç şu kapıdan artık.
Ha, onu getirmem lazım baba. Drone
Oğlum tam kapıya niye çağırıyorsun? Azıcık daha bu tarafa çağır. Kapansın ha. Evet. Aşağı mı gidiyorsun? Salyangoz. Geri. Sünger Bob'un salyangozu.
ya.
Benzemiyor ama.
Baba ama tatlı.
Hı?
Ama ben bunun hiç nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Labirent gibi. Baba.
Evet.
Dur şunu. Kapının çağıracağım zaten. Direkt gelecek bak.
Oğlum bir geriye doğru ha, çağır bakayım gelebiliyor mu?
Gelemiyor.
Birazcık daha yaklaş. Geliyor işte Yusuf. İleri doğru çağır.
Hadi baba. Bak şimdi ile gelecek.
Beklemiyorsun ama. Hı.
Sonra bıraktığıma bakma.
Geç geç. Nereye gidiyorsun oğlum? Yanlış yere gidiyorsun.
Ha, doğru.
Oradan gitsene, evet. Hı. Evet. Sol. Evet. Yerde işaretler var Yusuf zaten. Sol. Hı. Devam. Dön şuradan. Sağına dön ha. Basit bu. Şu aradan geçeceğim. Tam koridor böyle işte. Çapraz koridor. Geç şuraya.
Bayağı.
Ya bayağı bir şey yok oğlum ya. Basit bura.
Ne doğru.
Ver ben geçeyim istiyorsan.
Bak şimdi de Doğan'ı çağırıyorum. Doğan bunlardan geçebiliyor yalnız.
İstiyorsan ver ben geçerim bunu.
Geliyor bak Doğan geç.
Ben nerede? Gelmiyor ki. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Gel Doğan.
Şu ilk önce ortaya çağır. Dur onun için gitme. Ver bak. Bak bir tane bir şey göstereyim. İlk önce şuraya çağır.
Tam geliyor.
Hani nerede geliyor? Ha geliyor işte. Bak şuradadır o.
Çağır şuraya gelsin. Bence o gelir Yusuf. Bak. Sen beklemiyorsun.
Ben beklerim.
Dur bakalım. Al devam et hadi.
Drone geldi.
Kaçamazsan ben şey yaparım, yardımcı olurum hadi.
Baba bir bağır.
Niye durdurdun babacığım?
Baba onun gelmesi lazım ama.
Git birazcık yakından çağır o zaman.
Tamam gidebilir miyim?
Git. Sol. Ne yapıyorsun oğlum? Geri başladığın yere dönüyor.
Baba hayır.
Bak. Şöyle hızlı koş bir kere. Bak şu araları da kullan. Gördün mü? Kestirme. Yanlış oldu. Şurayı kasıtlı yapmışlar.
Baba işte böyle.
Bir şey olmadı ha. Yine aynı. Bari Bey gel, drone neredesin? Drone nerede Yusuf? Biz drone'u görmedik yalnız. Nerede babacığım drone?
Kalkar mısın? Bence gidelim.
Bence drone oraya geliyor Yusuf.
Ben oynadığımda bir geliyor.
Şuraları karıştırmayacağım sadece. Bir iki karışacak yer var. Orada da zaten bak okla göstermiş. Şuradan git diye. Tamam. Bak yanlış oldu yine.
Ama canavar kovalayınca bu yerlere takılırsa ölüyor.
Hı?
Oradan gitmeyeceğim. Oo, çok korkunç.
Yani farklı farklı.
Geliyor.
Çağır drone'u gelsin.
Geliyor mu? Ben
Şu karşıya mı gideceğiz biz, buraya mı geleceğiz? Biz buradan geldik zaten.
derse gideceğim.
Hı.
Dur, drone nerede drone? Drone ihtiyacımıza yarayacak.
İhtiyacımıza yarayacak, işimize yarayacak denir ona.
Evet. Ya drone. Drone yukarıya çağır bence.
Tamam. Şuraya çağıralım.
Çünkü yere çarpar o.
Hı.
Ondan sonra ne yapacağım biliyor musun?
Sonya.
Yere çağıracağım onu.
Şuraya bir çağıralım.
Çağır.
Aa bak burada da yeri var. Yusuf drone nerede babam hakikaten?
Bu üstten bakalım.
Drone'u kaybetmiş olabilir mi? Dronecuğun başı dönüyor olabilir mi? Al bakalım.
O drone
Bekle birazcık, bekle. Yerimiz buraysa bekle. Drone gelir.
Drone gelmiyor. Bu drone nerede?
Orada durdu mu drone?
Mesajımız var mı? Yok.
Sen de ona iyi bakmadın.
Ne tarafa bakacaksın ki? Hı?
İyice bir arayacaktım yani.
Mesela. Ta yukarı çıktın oğlum geri. Geri ta oraya niye çıktın?
Ron nerede onu arıyorum.
<laughs> Nerede o?
Ne oldu oyuna ki?
Ne bileyim oğlum, anlamadım. Başarıdır bence. <laughs> Bekle bir, sakin ol. Şu yukarı bir bak. Kafanı kaldır bir. Drone muron yok Yusuf.
Ha bu bitti.
Yani drone'un parasını bizden almasın oyun. İster mi?
Aa.
Drone nerede baba?
Gittiğimiz oraya bakalım. Şimdi
Bence var ya.
Don önemliydi.
Dur bekleyelim, tamam. Bir çağırdık. Nerede acaba? Belki de çok dolanıyor aralardan falan.
Bu bunların içinden geçebiliyordu.
Geçebiliyor mu? Oyunda da drone'u kaybeden bir biz varızdır herhalde Yusuf.
Ne? Açık orası ya. Ay.
Dur oğlum dur. Drone'u bulayım dur.
Yapma zaten. Ne tahtam yok.
<laughs> 14 dakika mı olmuş? Bence durduralım oyunu. Biz bu drone'u bulup öyle gelelim.
Ben buldum.
Tamam. Bugünlük de yeter bence.
Ya. Tamam.
Ne? O zaman sen bulursun drone'u. Ondan sonra devam ederiz. Tamam.